Buradayız.
Ju falenderojmë, jemi të fortë, jemi këtu.
Yani
Dje kemi pas një takim me dy kolegë të mi.
Dün biz hala görüşmedeyiz, devam edeceğiz.
Sot s'kam diçka konkrete, po
e, biz e, yaptıkları e, açıklamalardan dolayı e, evet, videolardan dolayı teşekkür ediyoruz.
Videolardan.
kemi marrë sot vendim që asnjë vendim tjetër s'mundet me qenë befasi për askënd.
Ey Kosova'nın başbakanı, kimin talimatıyla sen böyle bir adım attın? Ne zamandan beri Türkiye Cumhuriyeti'ne darbe yapmaya gayret edenleri korumaya başladın? Sen ki o Kosova'yı dünyada ikinci sırada, saat bile yok. Amerika bir, ikinci sırada biz tanıdık o Kosova'yı ya, senin bundan haberin yok mu? Kosova'yı bir kardeş olarak bağrına basan Türkiye'ye darbe girişiminde bulunan bu adamları sen koynunda nasıl beslersin? Bunun hesabını sen de vereceksin.